Başımız sağ olsun, geçmiş olsun. Gerçekten büyük bir afetle karşı karşıyayız. Biz geçen hafta, bu hafta deprem bölgesindeydik. Dün Elbistan'daydık. İkinci depremin merkezi olan Elbistan'daydık. Arkasından Malatya'nın ilçelerine ve Malatya merkeze gittik, gördük, tespitlerde bulunduk. Gece Elazığ'daydık. Sabah Diyarbakır, şimdi Şanlıurfa'dayız. Ayrıca geçtiğimiz hafta işte Antakya, Nurdağ, Islahiye, Adana, Osmaniye, Adıyaman, Kahramanmaraş, merkez, bütün oralardaydık. Gerçekten yıkım çok büyük. Yakın tarihimizin en büyük afetiyle karşı karşıyayız. Şanlıurfa'da da on dokuz bina yıkıldı. Ee, gerçekten e, çok sayıda vatandaşımızı kaybettik. üç yüz kırk diye en son bildiğim rakam, bana gelen rakam üç yüz kırk vatandaşımızı kaybettik Şanlıurfa'da. Hepsine Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına başsağlığı diliyorum, sabır diliyorum. Yaralılara acil şifalar diliyorum. Ee, Şanlıurfa'da on dokuz bina, daha sonra yıkılanla beraber yirmi iki ama e, dün akşam itibariyle ulaşan rakam bin altı yüzün üzerinde bina ağır hasarlı. Ee, ki Şanlıurfa gibi çok hani tarihinde fazla depremle anılmayan bir ilimizde dahi bu kadar büyük bir yıkıma, bu kadar büyük bir hasara yol açan depremin e, fay hattının üzerindeki illerimizde, ilçelerimizde ne kadar büyük hasara e, sebep olduğunu tahmin etmek çok zor değil. E, artık on birinci gündeyiz. Enkaz kaldırma çalışmaları devam ediyor. Ama hala tüm Türkiye'de e, ulaşılamayan çok sayıda e, cenaze var maalesef enkaz altında. Cenaze diyorum üzülerek çünkü bundan sonra e, enkaz altındakilerin canlı çıkma şansı gittikçe her gün her gün çok daha azalarak maalesef devam ediyor. Ee, bir yandan arama kurtarma çalışmaları devam ediyor ama bir yandan da kurtulan vatandaşlarımızın çok ciddi bir barınma sorunu var. Yani en, en, enkazdan kurtulan ya da e, hayatta olan ama depremi yoğun yaşamış, oturduğu evi yıkılan veya ağır hasarlı olan vatandaşlarımızın çok acil ve ciddi bir barınma ihtiyacı var. Nereye gitsek herkes çadır, çadır, çadır diye feryat ediyor adeta. Ee, geçen hafta e, pek çok ilimizde e, şahit oldum. E, ilçelerde gördüm gözümle. E, insanlar bir ateş yakıyorlar gece. Battaniye sarınıp sabaha kadar o ateşin başında geçirmeye çalışıyorlar. Ve bunu eksi on yedi, eksi on sekize kadar hava sıcaklığının düştüğü Adıyaman'da dahi gördüm.
E, şu anda en acil ihtiyaç olmayanlara çadır ulaştırmak. Tabii çadırı olanlarda bir süre sonra e, gerek tuvalet ihtiyacı gerekse hijyen, temizlik ihtiyacı derken e, konteyner talepleri oluşuyor tabii hızlı bir şekilde. Ama seyyar tuvaletler çok önemli ihtiyaç. Türkiye'nin her yerinde, deprem bölgesinin tamamında seyyar tuvalet çok çok önemli ihtiyaç. Ee, ilk gün biz Antakya'da yedi saat, yedi sekiz saat tek bir tuvalet görmedik. Ee, ve vatandaşlarımız gerçekten büyük sıkıntılarla e, ihtiyaçlarını bir şekilde karşılamaya çalışıyorlardı, gidermeye çalışıyorlardı. Ee, şimdi artık e, onuncu günden sonra temel temizlik ve hijyen ihtiyacı e, hızlı bir şekilde baş göstermeye başladı. Bunu hem e, seyyar belki taşınabilir duş, banyo sistemleriyle ama bir miktarda da şehirlerdeki bu eski geleneksel hani e, hamamların daha belki yoğun ve düzenli bir şekilde kullanılmasıyla, mali, maliyeti gayet uygun bir şekilde e, kullanılmasıyla da e, sağlanacak gibi duruyor. E, nereye el atsanız ihtiyaç çok büyük. Gıda konusunda fena değil. İlk birkaç gün atlattıktan sonra temel gıda ihtiyaçları e, ulaşmaya başladı. Şu anda en ücra köşelere kadar temel gıda ile ilgili çok sorun görmüyorum gittiğim yerlerde. Ama ilk birkaç gün mesela bizim Kahramanmaraş İl Başkanımız, Malatya İl Başkanımız kar suyunu eriterek içtiler. İçme suyu ihtiyaçlarını öyle e, karşıladılar. E, çünkü kuzeye doğru gittikçe biliyorsunuz hava şartları çok daha sert. Her yerde daha kar var. E, geceleri özellikle son derece e, soğuk geçiyor. Biz ne yaptık? E, depremin ilk günden itibaren çok hızlı bir şekilde e, parti teşkilatlarımıza dedik ki topladığınız ya da size ulaşan yardımları en yakın AFAD deposuna bırakın dedik. İlk günkü e, yönlendirmemiz o şekildeydi. Fakat baktık ki adresler gösterilemiyor, dağıtımla ilgili ciddi sıkıntılar var. Hemen ikinci gün dedik ki arkadaşlarımız artık herkes kendine ulaşan yardımı ya da ihtiyacı olanlara e, ilgili bilgileri kendi kendine hızlı bir şekilde yürütsün, kimseye bağlı kalmayalım. Ve bu şekilde pek çok ilde e, depolarımız oluştu. Hemen depremin ikinci günü, üçüncü günü pek çok ilde depolarımız oluştu. E, tüm Türkiye'den gelen yardımlar o depolara indi, iniyor hala ki e, birkaç gün önce sorduğumda iki yüz tırı geçmişti arkadaşlarımızın söylediği rakam. E, ve bunlar vatandaşlarımıza en hızlı şekilde ulaştırmaya çalışılıyor. Eğer bizim kendi teşkilatımızın imkanları çerçevesinde olmayan bir talep varsa, ihtiyaç varsa bunu da imkanı olanlara bir şekilde arkadaşlarımız e, iletiyorlar, ulaştırıyorlar. İmkanı olanlarla ihtiyacı olanları bulaş, buluşturmanın da aynı zamanda gayreti içinde arkadaşlarımız. E, çok hızlı bir şekilde organize oldular tüm il başkanlarımız. E, zaten il başkanlarımızın hepsi Yani işi bilen, e, organizasyon kabiliyeti çok yüksek arkadaşlarımız. Dolayısıyla genel merkezden talimat da beklemeden tıkır tıkır herkes alanda hızlı bir şekilde çalışmaya başladı. E, gittiğim her yerde şunu da ifade etmek istiyorum. Gerçekten vatandaşlarımız arasında çok e, yoğun bir yardımlaşma ve dayanışma çabası var. Gerçekten bu, bu bunu görmek de çok e, duygulandırıyor insanı. E, yani çok manzaralar gördük. Öyle ki enkazın altından çıkarttığı e, çocuğunun cansız bedenini toprağa verip yarım saat sonra yardım dağıtma merkezine gidip e, diğer kalanlara yardım etmeye başlayan insanlarla karşılaştık. Annesini, bacasını toprağa verip hemen arkasından başkalarına yardım etmeye koşan çok sayıda insanımızla karşılaştık. Ee, herkes e, çabalıyor, ben nasıl yardımcı olabilirim, ne yapabilirim diye. Ee, gerçekten e, sivil toplum kuruluşları, gönüllüler, meslek örgütleri, herkes seferber oldu. Ee, mesela bizim Osmaniye İl Başkanımız da avukat, aynı Şanlıurfa İl Başkanımız Ahmet Bey gibi, Ahmet Tüysüz Bey gibi. Onlar da orada Osmaniye'deki e, baro iki katlı bir bina, nispeten sağlam bina. Onun altındaki e, bodrumu hemen hızlı bir şekilde depo haline getirmişler. Yardımlaşma deposu olarak hemen oraya devreye sokmuşlar. Yani hızlı ve güzel çözümler üretildi her yerde. Vatandaşlarımız bu çözümü üretmeye çalıştı. Ancak gördüğümüz bir sıkıntı şu oldu. E, maalesef merkezi hükümet, iktidar, e, gerek belediyelerle gerek sivil toplum ve meslek örgütleriyle e, nasıl işbirliği yapabilirim deme yerine her şeyi ben yapacağım, her şey benden sorulur e, havasına girdi maalesef. E, ilk gün hatırlayın, Hatay Havalimanı'nın pistini yok bilmem bakanlık mı tamir etmiş, belediye mi tamir etmiş, bunun kavgasına tutuştular. İlk, ilk günlerde oldu bunlar yani. Ee, yok biz Cumhur İttifakı olarak sahadayız diye açıklamalar yaptılar. Bunu yapan iktidarın kendisi. Ee, halbuki böylesine büyük bir yıkımın altından, böylesine büyük bir afetin altından merkezi hükümetin tek başına çıkması mümkün değil. Hiç uğraşmasınlar, yapamazlar yani. Bu büyük yıkımın altından ancak belediyelerle merkezi hükümet birimleri beraber çalışırsa, sivil toplum, meslek örgütleri, e, gönüllüler beraberce çalışırsa bu zor dönemleri aşabiliriz. Yoksa ben, ben, ben demekle bu sıkıntı aşılmaz. Yapamazlar da yani. Öncelikle bu çalışma zihniyetlerini, çalışma şekillerini bir değiştirmeleri lazım. E, bu büyük afetin e, çözülmesi için e, sadece burada bir enkazdan söz etmiyoruz. Aynı, gel, gel sen yanıma gel gel. Gel şöyle yanıma gel. Heh. Biraz sonra konuşacağız seninle.
E, bu büyük afetin e, altından tabii ki sosyal ve ekonomik bir enkaz da şimdi çıkacak, onu da göreceğiz. Bu büyük sosyal ve ekonomik enkazın e, kaldırılması da e, çok ciddi e, uzmanlık işi. Biz buna şimdiden çalıştık. Biliyorsunuz iki bin bir e, krizini, iki bin sekiz iki bin dokuz ekonomik krizini e, yöneten e, ekibimiz e, bizimle. E, dolayısıyla böylesine büyük bir sosyal ve ekonomik krizin e, üzerinden nasıl gelinir? Bununla ilgili de yakın bir zamanda çalışmalarımızı tamamlayıp kamuoyuyla paylaşacağız. Bunun e, uygulanması ile ilgili tavsiyelerimizi bugünkü iktidara ileteceğiz. Ama seçimden hemen sonra da kolları sıvayıp kendimiz e, bunları hemen uygulamaya başlayacağız. Bu ülke büyük bir ülke. Milletimiz sağduyusu, e, basireti çok yüksek bir millet. Metaneti çok yüksek bir millet. E, bu topraklarda nice zorluklar çektik. E, nice zor dönemler yaşadık. Ama milletçe omuz omuza verdiğimiz zaman hepsinin üstesinden geldik. Belki zor dönemler oldu. E, ama her defasında ayağa kalktık. Yine Türkiye bu zor dönemi de aşacaktır. Yine millet olarak ayağa kalkacağız, koşmaya başlayacağız. Benim en ufak şüphem yok. Yeter ki bu birlik beraberlik ruhunu yitirmeyelim. Bu milletçe hep beraber e, el ele verelim. Ülkeyi yönetenler de ben demeyi bıraksın, biz demeye alışsın. E, bu şekilde bu sorunları inşallah hep beraber e, çözeceğimize ben e, gönülden inanıyorum. Bir de tabii şu var. E, bu e, afet döneminde e, gerek e, medya kuruluşlarımız, e, gazeteci arkadaşlarımız, gerekse sosyal medya kullanan tüm vatandaşlarımız yoğun bir haberleşme ve iletişim içerisinde oldu. Ve e, olayların anında yerinde tespit edilmesi, duyurulması, sosyal medya vasıtasıyla e, yardıma, desteğe ihtiyacı olan vatandaşlarımızın sesini duyurması, imkanı olan vatandaşlarımızın yine sosyal medya yoluyla vatandaşlarımıza ulaşması, bunlar çok önemliydi. Dolayısıyla bütün bu afetin yönetimi boyunca hem sosyal medya sonuna kadar açık olmalı, hiçbir hiçbir kısıtlamaya tabi tutulmamalı, hem de medya kuruluşlarımızın özgür haber alma ve özgür haber verme çalışmalarına asla engel olunmamalı. Gün sansür günü değil, gün gerçekleri örtme günü değil. Gerçeklerin üstü örtülmemeli, gerçekler toprağın altına gömülmemeli. Gerçek neyse hep beraber bileceğiz. Bu millet bütün gerçekleri olduğu gibi bilecek, anlayacak bu, bu, ve anladıktan sonra çözümü de yine hep beraber millet olarak gerçekleştireceğiz. Gerçekleri siz vatandaştan saklayarak, halktan saklayarak bir yere varamazsınız. E, felaketin ne kadar büyük olduğunu herkes biliyor, görüyor. Dolayısıyla hiçbir şeyi saklamaya, örtmeye gerek yok.
E, depremden önce yapılması gerekirken yapılmayanlar var. Bunları herkes biliyor. Depremden sonraki ilk birkaç gün e, sistem çalışmadı, işlemedi. Bunlarla ilgili hep sorularımızı hazırlıyoruz. Bu soruları da ayrıca soracağız. Bunu da herkes biliyor, görüyor. Dolayısıyla kimse kimseden bir şey saklamaya çalışmasın. Ee, özgür yayıncılık mutlaka devam etsin. Vatandaşlarımızın haber alma özgürlüğü devam etsin. İfade özgürlüğü son derece önemli. İfade özgürlüğü, düşünce özgürlüğü, bunlar çok temel insan hakları. Bunların mutlaka sonuna kadar devam etmesi lazım. Ee, bugünün dünyasında teknolojinin bu kadar ilerlediği bir dönemde gerçekleri saklamanın zaten imkanı yok. Dolayısıyla buradan hükümete benim acil çağrım, eğer akıllarının ucundan böyle şeyler geçiyorsa, yani gerçekleri toprağın altına gömme gibi bir şey geçiyorsa bunu hemen unutsunlar, vazgeçsinler bu niyetlerinden. E, çünkü hep söylüyoruz, e, özgür basın can kurtarır. Bu depremde bunu gördük. Bundan sonra da e, göreceğiz. Özgür basın can kurtarır, özgür basın e, hayat kurtarır. Bu zor dönemi de hep beraber özgür basınla, ifade özgürlüğü, haber alma ve haberleştirme, haber verme özgürlüğüyle e, aşmak zorundayız. E, ve e, bu şekilde çalışırsak bu zorlukları aşarız. Ama e, farklı bir yönetim tarzına e, hükümet e, eğer meylederse o zaman bu sorunlar çok uzun süre devam eder. Çözülmez de yani. Ha ne olur, ancak seçimden sonra biz geliriz, kolları sıvarız, çözmeye başlarız. E, zor dönemlerdeyiz gerçekten. Acımız büyük. E, Allah bir daha büyük felaketleri bu millete göstermesin. E, tekrar e, başımız sağ olsun. E, burada Şanlıurfa'da e, hayatını kaybeden e, vatandaşlarımıza, tüm Türkiye'de hayatını kaybeden vatandaşlarımıza tekrar Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına sabır diliyorum. Kolay değil, ateş düştüğü yeri yakıyor. E, ve bu depremde de öyle oldu. E, ateşin yaktığı çok aileler oldu. E, hepsine e, Allah'tan sabır diliyorum. E, ve e, yaralı vatandaşlarımıza da e, kendilerine acil şifalar diliyorum. Eğer sizin sorularınız varsa sorularınıza cevap vermeye çalışayım. Yoksa biz e, bir çadırların olduğu bir başka bölgeye biraz sonra intikal edeceğiz.
Sayın Başkanım, benim bir sorum olacaktı.
Buyurun.
E, deprem bölgesinin bir an önce normal hayata geçmesi için nasıl bir yol izlemeli sizce?
Kenara geçebilirse kamera arkadaşlar
Burada e, yapılacak gerçekten çok şey var. Önce tabii birinci sırada yapılacak olan insani konular. Yani önce insan. Oradan başlamak gerekiyor. Önce insan dediğimizde de dediğim gibi gıda ile ilgili sorunlar nispeten az. İlk birkaç günkü sorunlar aşılmış durumda ama barınma sorunu son derece önemli. Önce geçici barınma, sonra kalıcı barınma. Yani çadır olmayana çadır, çadır olana konteyner, konteyner olana kalıcı konut. Yani bu, bu aciliyet taşıyor bir. E, hijyen başta da söyledim. Yani Seyyar tuvaletler olsun, duş imkanı, banyo imkanları, bunlar çok çok önemli. Çünkü salgın hastalıkların ilerlemesi an meselesi bakın. Her an salgın hastalıklar yayılabilir bazı bölgelerde. E, çünkü görüyoruz, izliyoruz. Hadi üç gün, beş gün, on gün derken artık bundan sonra gerçekten risk e, büyüyor. E, dolayısıyla önce önce insan diyerek başlamak gerekiyor. Ama tabii ki e, e, bazı illerimizden, yani Kahramanmaraş olsun, Adıyaman olsun, e, Malatya olsun, Kahramanmaraş olsun, çok sayıda ilçeden bir göç yaşandı. Şimdi bu göçün e, bir kısmı kalıcı olabilir. Bu da gerçekten büyük bir risktir. Ee, insanların kendi memleketlerine, doğdukları, büyüdükleri topraklara çok hızlı bir şekilde dönmelerini sağlamak çok önemli. Yani bu sosyal enkaz diyorum ya, bunun mutlaka normalleştirmesi için çok özel çalışmalar gerekecek, özel bir e, çaba gerekecek. E, ve kalıcı konutlarla, iş, yıkılan iş yerlerinin yeniden inşasıyla, hasar gören fabrikaların hızlı tamiratıyla yeniden e, ayağa kalkacağız hep beraber. Ama bunun bir makroekonomik yönetimi ayrı bir hassasiyet istiyor. E, dün bir bağış kampanyası vardı biliyorsunuz akşam saatlerinde. E, bu e, bağış kampanyasında e, yüksek bir e, bağış rakamına ulaşıldı. Sanırım yüz on beş yüz on altı milyar gibi bir rakam altında kaldığı kadarıyla. E, fakat bunun kahir ekseriyeti zaten kamu kuruluşlarının elindeki kaynağı e, bağış yapmaları. Yani devlet aslında bir cebinden alıyor, öbür cebine koyuyor. Yani değişen fazla bir şey yok burada. Net anlamda baktığımızda otuz milyarlık bir bağış var. Bu da İşte e, ne kadar zamanda bu bağışlar yapılır, ne zaman fiiliyata döner bilmek zor ama yaklaşık bir bir buçuk milyar dolar mertebesinde bir bağış. bir bir buçuk milyar dolar önemli bir rakamdır ama bu enkazın kalkması ve hayatın normale dönmesi için asla yeterli olmayacaktır. Dolayısıyla burada yapılacak özellikle kaynak temini ve bu kaynakların doğru yerlere yönlendirilmesi konusunda da yapacak çok iş var ama bugün dediğim gibi önce insan diyoruz, önce insani sorunlara eğilmemiz lazım. E, gerisi arkadan e, arkadan gelir, bir şekilde düzelir, toparlanır inşallah. E, hep beraber çalışacağız.
Sayın Başkan, e, bildiğiniz üzere Türkiye bir deprem bölgesinde bulunuyor ve sürekli Van, İzmir gibi senaryoları, filmleri izliyoruz. En sonunda gördüğünüz üzere e, Hatay, Kahramanmaraş, Şanlıurfa gibi e, bölgelerde deprem meydana geldi. Bu tür e, senaryoların, filmlerin bir daha oynanılmaması için ne tür bir deprem politikası izlenmeli?
Şimdi burada e, önleyici tedbirler çok önemli.
Evet.
Önleyici tedbirler. Yani çok sayıda vatandaşımızı kaybettik ama e, bunların önemli bir kısmı önlenebilir kayıplardı maalesef. Ona üzülüyoruz.
Hı hı.
Yani bir, deprem öncesi tedbirlerde daha dikkatli olunsaydı önlenebilirdi.
Evet. Hı hı.
İki, depremden sonraki ilk iki üç gün, yani hani hayata döndürmenin insanları daha kolay olduğu günlerde hızlı hareket edilebilseydi yine e, çok sayıda e, ölümü e, önleyebilirdik. Dolayısıyla biz ne yapacağız? E, yarın e, bu konularla ilgili bir soru seti hazırlıyoruz. Yani depremden önce neler yapılmadı, niye yapılmadı? Bir de depremden sonraki ilk birkaç gün ne yapılmadı, niye yapılmadı? Bunlarla ilgili bir sorularımız var. Bu sorularımızı e, hükümete, ülkeyi yönetenlere soracağız.
Hı.
Çünkü vatandaşlar bize her yerde soruyor. Şu anda siz bize soruyorsunuz ya.
Evet.
Yani on gündür gittiğim her ilde ve ilçede vatandaşlarımız bunları soruyor. Bu soruları da biz toparlıyoruz şimdi. Hükümete soracağız. Ama e, bu, bu sosyal ve ekonomik e, toparlanma ayrı bir çalışma gerektiriyor. Onu da yakın bir zamanda bitirdikten sonra onu da yine dediğim gibi e, kamuoyuyla paylaşacak.
Teşekkür.
Evet, teşekkürler, iyi çalışmalar arkadaşlar. Sağ olun.